Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bir lig tanıtım videosu çekeceğim. Bizim biliyorsunuz şu ligler bölümünde herkesin hemen hemen bir ligi var. Bu lig puanları çok önemli. Bunu pazardan hemen onu da göstereyim. Kaynaklar bölümünden liglere giriyoruz ve buradan özellikle antrenman aktarım puanı yeni geldi biliyorsunuz. Bu çok önemli. Yine beceri alabiliyorsunuz ama genellikle çok haftada bir vesaire yenilendiği için bu antrenman aktarım puanlarına bunu genellikle harcıyoruz. Çünkü haftalık maksimum 7 maç yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Gün bir maç, bir turnuva maçı 24 saat sürüyor. Haftalık 7 maç yaptığınızı düşünürseniz, yani o da maksimum 7'sinde hani hiç vakit kaybetmeden tıkladığınızı düşünürseniz ve 7'sini de kazandığını düşünürseniz 100 puandan 700 puan geliyor. Ve burada da 200'er puandan 600 puan harcayarak alabiliyorsunuz bu puanları 3 kere alırsanız. Yani bir haftada hiç puan kaybetmeden, hiç de vakit kaybetmeden oynamanız lazım. Biz bu puan geldiği günden beri çok şükür ligde kaybetmiyoruz. Çok ciddi bir galibiyet serisi yakalamıştık. Fakat bu galibiyet serisi dünkü lig maçında maalesef bozuldu. Onun da neden bozulduğunu size göstereyim arkadaşlar. İşte bu yüzden arkadaşlar 100 puan alınca görüyorsunuz ki 5000 lig puanı verecek bana. Ama 99'da kalmışım. 99'da bu serimiz bozuldu. Çok ciddi bir serimiz vardı. O serimiz bozuldu. Şimdi arkadaşlar ligimizin tanıtımına geçiyorum. Ligimizin ismi Türk Stars. Az önce de görmüşsünüzdür. Türk Stars Ligi. Bu lige hemen hemen en baştan beri ben üyeyim. Ligi ben kurmamıştım. Ligi Baran isminde bir arkadaşımız kurmuş. Ben de hani rastgele buldum bu ligi işin açığı. Lige girdikten sonra tabii ben çok aktif oynuyorum. Bu Baran arkadaşımız bırakacağını, bir süre ara vereceğini söylemişti. Ara vereceği dönemde de bazı kişilere yöneticilik vermişti. Sonrasında da bırakacağını söyledi ve ben bu ligi size emanet ediyorum dedi, bıraktı. Sonra biz ilk başta ara verdiğini düşündük ama çok uzun süre sürekli girmeyince artık maalesef kendisini ligden çıkarmak zorunda kaldık ve ligin sahibi biz olmuş olduk. Biz derken hemen hemen en başından beri olan arkadaşlar var. Bir kısmı da sonradan katıldı. Ama şöyle taraftar sayısına göre hemen kişileri tanıtayım. İlk sırada Adem abi var. Sonrasında Ziya, sonrasında Loseko, Sercan. Sonra Nikotin var, Ali. Sonrasında The Türk benim hesabım. Özgür var. Bunlar hepsi bizim arkadaşlarımız. Kalan WC de Arap bir arkadaş. O da ligde şu an için yer alıyor. Sonrasında Galatasaray 46 Nuri. Bu da bizim arkadaşlarımızdan. Yaser 1992, bu da Araplardan bir tanesi. Melih Kurtoğlu, onun 100 olduğuna bakmayın. Onun aslında geni daha yüksek ama şu an 100 görünüyor. Zamalek de Araplardan biri. Mücahit MCOella. Galatasaray yine İsmail abinin hesabı. Beşiktaş Enes. Grey Wolves, bu da Türk arkadaşlardan biri ama uzun süredir maalesef aramızda yok. Baro Barış, o da çok çok iyi giderken uzun süredir aramızda yok. Tots'tan beri neredeyse oynamıyor. Özdemir çok aşağılarda kalmış. Bu da arkadaşlarımızdan biri. Salah Araplardan birisi. Hakan Tunç da arkadaşlarımızdan. Korkut yine ilk baştan beri bizimle beraber olanlardan. Horoz, o da ilk baştan beri bizimle beraber. Dıvan Araplardan bir tanesi. Fenerbahçe, o da arkadaşlarımızdan. Yine Murat, o da arkadaşlarımızdan. MSU, o da en baştan beri bizimle olan kişilerden bir tanesi ama oynuyor hala. Maalesef çok fazla ilerleyemedi. Yine Eray son sırada. Eray da çok uzun süredir oyuna girmiyor ama onu da çıkarmadık henüz. Ligimizde duruyor. Tabii ligde biz aktif üyelerle turnuva maçlarına katılıyoruz. Aktiften de ziyade artık 117 gen altını turnuvaya almıyoruz. Bir süre sonra 118'e çıkartacağız bunu. Çünkü artık 45. sıradayız ve daha da ilerideydik arkadaşlar. 46.000 küsur puanımız vardı. Hani 43'ler 44'lerde falandık. Artık çok güçlü ekiplerle oynuyoruz. O yüzden 117 gen altını almayı düşünmüyorum ben uzunca bir süre. Bir süre sonra da 118 gene yükselteceğim bunu. Tabii 118 gen çok fazla üyemiz yok. O yüzden mevcut arkadaşlarımız da genlerini yükseltmelerini bekliyoruz. Hepimiz birlikte büyüyeceğiz dedik. Biz uzun süredir birlikteyiz. Yeni katılan arkadaşlarımız elbette olacak. Onların da eğer ki ligimize katılmak isterlerse 117 gen üstü oyuncuları ve aktif oyuncuları, gelişime devam eden oyuncuları bekliyoruz.
Hemen şuradan maçlarımıza da gelirsek. Evet, geçmiş maçları şu an göremiyoruz lig maçı olduğu için. Çok aktif bir ligiz. WhatsApp grubumuz vesaire de var. Ligimizde de hemen hemen hiç vakit kaybetmeden turnuvaları başlatıyoruz. Dediğim gibi o antrenman aktarım puanı geldiğinden beri maşallah diyeyim. İlk kez maç kaybettik. Biz firesiz o puanla antrenman aktarım puanları alabiliyoruz şu an için. Bakalım bu turnuvada da bu turnuva maçında da iyi gibiyiz. Daha güçlü gibiyiz. 54. sırada rakibimiz, iyi bir sıralaması var. Çok yakınlar bize. Fakat biz gen olarak onlardan daha önde gibi görünüyoruz. Şu an 10 kişiye kadar düşürdük kadroyu. Tabii ilerleyen süreçte daha da düşer mi artar mı onu zaman gösterecek. Hepinize ligimiz açık arkadaşlar. Lig şartları dediğim gibi 117 gen ve 950 bin en düşük taraftar istiyoruz ve aktif olmanızı istiyoruz. Ayrıca WhatsApp grubu da zorunlu. Evet, bir de şunu belirteyim arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda hem ligimizde hem de bu kanal abonelerine bir teke tek turnuvası düzenleyeceğim. Ödüllü bir teke tek turnuvası olacak bu. Öncelikle tabii ki ligimizde bu turnuvayı düzenleyeceğiz. Sonrasında da topluluk olarak abonelere özel turnuva düzenleyeceğim. Burada tabii ödül ne olur şu an için bilmiyorum. Ama kanalı takip etmeye devam ederseniz bu turnuvalara da katılım sağlayabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda duyurularımızı yapacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.